Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul'da Goldman Sachs toplantısının tepki yükselişi vardı. Neden tepki yükselişi diyorum? Çünkü bu yükseliş bizler için ideal olan yeniden boğa piyasasına sokmaya yetmedi. Şurada köşede yayınlıyorum. Günün başında ben sizlere kritik olarak arkadaşlar 7950 puanı gün içerisinde, gün sonunda özellikle kapatması gerektiğini söylemiştim Borsa İstanbul'un. Çünkü Borsa İstanbul bir ayı piyasası içerisinde yeniden boğa piyasasına gelebilmesi için, yükselişe gelebilmesi için güzel haberlerle desteklenmesi gerekiyor. Bu güzel haberlerle desteklendiği takdirde aşması gereken direnç de 7950-8000 civarı bir puandı. Eğer gün sonunda bunu biz kapanış olarak yapsaydık yeniden yükseliş trendine giren bir borsayı konuşacaktık. Ancak Borsa İstanbul yükseldi. Fakat yükseldi 7897'ye kadar Goldman Sachs toplantısının tepki yükselişinde tepki yükselişi olarak kaldı. Gün içerisinde 7706'ya kadar, gün içerisinde hatta günün sonuna 7706'ya kadar geldi. 7706'dan günün diplerine yakın yer olan 7719'la kapattı. Borsada evet hala bir satış baskısı var mı? Evet. Bir ayı piyasasında mıyız? Evet, bir ayı piyasasındayız. Ancak bu dünyanın sonu mu? Hayır. Dengeler her an değişebilir. Bu dengeleri değiştirecek şeyler nedir? Bir güzel bir haber veya ekonomik bir veri veya para politikasında veya maliye politikasında alınabilecek herhangi güzel bir karar olabilir değerli arkadaşlar. Peki bugünkü borsada en iyi tepkiyi ne verdi arkadaşlar? Özellikle bankalar verdi. Bankalarda bir anda yükselişler 3,5'lara, 4'lere, 4,5'lara Garanti Bankası, İş Bankası, Akbank'ta yukarıya doğru geldi. Ancak günün sonuna doğru Borsa İstanbul'da bir satış baskısı yine devreye girdi ve aşağıya doğru 7706'lara doğru getirdi. Kapanış dip noktalara yakın yerlerde oldu. Peki videomuzun başında söylediğimiz bizim bu ayı piyasasından çıkaracak ekonomik veri veya havadisler, haberler neler olabilir? Yarınki gelecek olan para politikasından, yani Merkez Bankası'nın saat 14'teki faiz kararı arkadaşlar.
Şimdi ben özellikle Türkiye'de enflasyonla mücadelede pozitif bir seyrin devam edebilmesi için ben minimum 750 bips bir, yani %7,5'luk bir faiz artışının olması gerektiğini düşünüyorum. Birçok fon, bu fonlardan büyük fonlar var. 250 bips faiz artışı olacağını söyleniyor. Bu belki arkadaşlar, şimdi bu faiz artışıyla ilgili çok fazla sorular geliyor bana. Selçuk Bey, bu faiz artışı nasıl etkiler? İşte düşük faiz artışı olursa yüksek faiz. Şimdi arkadaşlar gerçekten Türkiye'de bu faiz artışının borsaya yarar mı yaramaz mı olduğunu anlayabilmek kolay bir iş değil. Çok zor bir iş. Bunu yani ekonomik bilgiden ziyade hissetmeniz lazım. Yani diyeceksiniz <laughs> Selçuk Bey hissederek mi? Evet, Türkiye'de birçok iş aslında hissederek. Çünkü bizde ekonominin içine sosyoloji çok daha fazla girmiştir. Yani ekonomi içinde psikoloji de vardır, sosyoloji de vardır. Yani bir matematik bilimi olmasına rağmen iktisadın bunun içinde özellikle sosyolojik yapı çok önemlidir. Türkiye'deki bu sosyolojik yapıyı da anlamanız gerekiyor. Şimdi faiz arttı mı Amerika'da, İngiltere'de, Avrupa'da, Japonya'da borsalar düşer. Türkiye'de düşmez veya düşüyormuş gibi yapar da sonradan düşmez. Çünkü neden? Çünkü bizim ekonomi gidişatımız öngörülebilir değil. Faizi siz sert arttırdığınız anda enflasyonun ne olabileceğini veya enflasyonun böyle deli gibi patlamayacağını veya doların deli gibi yukarıya doğru gitmeyeceğini bilirsiniz. Bu da size bir öngörülebilirlik sağlar. Bu öngörülebilirliğin getiri katsayısı sizin faizi arttırdığınızın olumsuzluk katsayısından fazladır. Böylece aslında faiz artışı Borsa İstanbul'u kötü etkilemesine rağmen aslında bizde ilk başta kötü gibi olur ama sonrasında iyi olur. Burada yabancı sermayenin de dikkatini çeker. Yabancı sermaye der ki evet, Türkiye'de bir öngörülebilir bir politika var. Dolar TL güçlendi, TL güçlü. Dolar cart diye hemen anlamsız yerlere gitmez. Enflasyon cart diye anlamsız yerlere gitmez ve bizim karımız da erimez diye düşünür ve yabancı ve bu sefer fonlar aracılığıyla Türkiye'ye göz dikebilir. İşte bundan dolayı yüksek faiz artışı iyi bir şeydir. Bankalarda ise, bankalarda çok tartışılır. Bankalarda da iyi bir şeydir. Çünkü bankaların likit öz kaynakları çok fazla likit ve dönen aktiflerinden olduğundan dolayı faizi arttırdığınızda TL dolar karşısında güçlendiğinden dolayı öz kaynakları TL olan şirketler dolar bazında değer kazanır öz kaynakları. İşte tamam, belki bankanın hasılatı sayılan kredilerde bir azalma olmasına rağmen, hasılatın azalmamasına rağmen öz kaynaklarının 3 milyardan 4 milyar dolara, 4 milyar dolardan 5 milyar dolara, 5 milyar dolardan 6 milyar dolara yükselmesi piyasa değerini arttırır. Piyasa değeri artarsa hisse fiyatı da artar arkadaşlar. O yüzden bu iş böyle biraz çetrefilli karışık. Şunu diyelim. Düşük faiz artışı gelirse Borsa İstanbul'da kısa süreli bir pozitif algılama olabilir. Ancak Düşük faiz artışında kısa süreli şirketlerde, özellikle sanayi şirketlerinde pozitif algılama olmasından rağmen enflasyonun kontrol altına alınamayacağını düşünüldüğünden dolayı ve kontrol altına alınamayacağından dolayı yükselen enflasyon o yatırım yaptığınız sanayi şirketlerinin TL net karlılıklarında ileride eriteceği yatırımcının kafaya donk diye ilerleyen zamanlarda düşecektir. İnşallah karışık olarak anlatmadım. Eğer anlamadıysanız bir daha başa sarıp bir daha seyretmeniz gerekiyor. O yüzden arkadaşlar Türkiye'de bu faiz işi biraz karışıktır. Olması gereken kısa vadede belki faizler yükseltilir, bankalar pozitif olur, sanayi düşüyor gibi olabilir ama öngörülebilirlik arttığından dolayı orta ve uzun vadede borsamız daha sağlam bir patikaya girer. Goldman Sachs toplantısı borsadaki bugünkü tepki yükselişinde arkadaşlar Goldman Sachs toplantısında bir toplantıydı. Bence bilgilendirme ve Mehmet Şimşek başarılıydı Goldman Sachs toplantısında. Bunda ben tam 100 puan veriyorum. Ancak sonuç 100 puan verdik. Neler olduğunu, neler anlatıldı, tepkileri, reaksiyonları anladık. Ancak yabancı şunu diyor: ben öngörülebilir bir ekonomik yol haritası bekliyorum diyor. Bunu Mehmet Şimşek'in sağlaması lazım. Yani fonlar ne para getiririz ne para getirmeyiz demedi. Ortada kalan bir durum vardı. Bugün bir tweet attım. Attım <laughs> tweette de bana kızıldı. Selçuk Bey böyle şey mi olur? Ne demek bir iste hem para getiririm hem para getirmem. Arkadaşlar bakın, ben karar mekanizmasında değilim. Olan olayları anlatıyorum. O olay olan sonuçlarına göre de olabilecek patikaları çiziyorum. Ancak kararı ya maliye politikasının başında duranlar veya para politikasının başında duranlar alıyor. Ha o kararlarda şunlar şunlar alırsa bunlar bunlar olur. Ha bunlar bunlar alınırsa bunlar bunlar olur diyorum. Yarın 250 baz puan mı arttırırlar? 750 baz puan mı arttırırlar? 1000 baz puan mı arttırırlar? Veya Goldman Sachs toplantısında neden yatırımcılar böyle %50 %50 durdu? Onu bilemem. Onu gideceksiniz yatırımcıya soracaksınız. Anladığım kadarıyla da yatırımcı öngörülebilir bir ekonomi. Yani önce sen bir ekonomini düzelt, ondan sonra biz sana dolar getiririz diyor. Getirmeyiz de demiyorlar. Şimdi böyle bir iki arada derede kalınan bir durum oluyor. O yüzden arkadaşlar karar mekanizmasında olmak ayrı bir şey. Karar mekanizmasının almış olduğu kararları burada yorumlayıp sizlere borsa üzerinden paylaşmak ayrı bir şeydir. Beni eleştireceğiniz nokta alınmış olan kararların sonuçlarını şöyle şöyle olur dediğimde benim dediğim gibi değil de başka türlü çıkıyorsa o zaman eleştirmeniz gerekiyor. Şimdi bir Borsa İstanbul'a bakalım, ondan sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, Borsa İstanbul'da böyle bir düşen çizmiştik hatırlıyorsunuz. Yaklaşık 3 ya da 4 video önce. Şu bizim düşenimizdi. Şu düşenimiz olduğundan dolayı yani şöyle 11 Eylül'den itibaren Borsa İstanbul'da bir satış olduğu belli. Yani buradan itibaren bir ayı piyasasına girdiğimiz belli.
Bizlerin söylediği yerler nereler arkadaşlar? Bakın şurası var ya, bakın şurayı gördünüz açılışta. 7954, 7950'nin üzerinde bir kapanış olması gerekiyor. Ancak buraya kadar gelemedi bile. 7950'ye kadar gelemedi. Şimdi şuradan baktığımızda hareketli ortalamada tam bu noktalardan geçiyor. İlk açıldığında 7950'nin üzerine atamadı ve geriye doğru satışa geldi. Şimdi bu şekilde baktığımızda, trende de baktığımızda satış, yani şurada bir şöyle bir bariz bir şekilde satış piyasasında olduğumuz belli. Yukarı yönler için nereler olması gerekiyor? Şuradan baktığımızda 8000'lerin 7950 puanların aşılması gerektiği çok net görünüyor. Değerli arkadaşlar, bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. İyi akşamlar, bol kazançlar dilerim.